Daha önce geçirdiği gastrik bypass ameliyatı nedeniyle hızla kilo veren kırk dört yaşındaki Seren Serengil ciddi bir sağlık sorunuyla karşı karşıya olduğunu açıklamıştı. Uzun zamandır sağlık problemleri yaşayan elli iki yaşındaki sanatçı yeniden ameliyat masasına yattığını duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Seren Serengil yeniden ameliyat masasına yattı. Sosyal medya hesabının hikaye bölümünden hastane odasına çekilen bir karesini paylaşan ünlü isim, sağlık durumu ile ilgili gelişmeyi bir ameliyat günü daha, yakında butik bir hastane açacağım, öyle görünüyor sözleriyle duyurdu. Ancak Seren Serengil ameliyata dair herhangi bir ayrıntıda yer vermedi. Ünlü şarkıcı kötü gününde yine sevgilisi Mustafa Rahman Tohma yalnız bırakmadı. Sevgilisiyle kısa bir ayrılık yaşayan ve aşk yeniden karar alan Serengil bir diğer paylaşımında ise refakatçim aşkım, her zamanki gibi gelme derim yoksa yalnız bırakmaz. Ameliyata girip çıkana kadar canım o benim ifadelerine yer verdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.